İyi hafta sonları sevgili arkadaşlar. Herkese selam. Bu canlı yayında sorularınızı cevaplayacağım kısa bir şekilde ve her şeyden de önemlisi size vereceğim bu yeni ücretsiz eğitim sayesinde e-ticaret platformlarında çok hızlı bir şekilde yol alabileceksiniz. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olup desteğinizi gösterdiğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi her şeyden önce bugünün konusu arkadaşlar e-ticaret ve her şeyden de önemlisi para kazanma sanatı ve para kazanmak için yapılması gerekenler, bize okullarda öğretilmeyen ama bizim hayatta öğrenmeye çalıştığımız ve ne yazık ki bu bilgiye sahip olmayan herkesin de bu ticarette yedi yirmi dört gece gündüz çalıştığı bir sistem haline geliyor. Özellikle genç nesil ne yapacağını daha bilemeden on sekiz yaşında bilmediği, anlamadığı işlerde çalışarak en sonunda günün sonuna baktığında altmış beş yaşında emekli olmuş ve borcu olan birisi olarak çıkıyor. Peki bunu nasıl değiştireceğiz? Bu videoda sana vereceğim şeyleri not olarak yazarsan benim nasıl çıktığımı, binlerce kişiyi nasıl oradan çıkardığımızı ve her şeyden de önemlisi bunu şu an bu canlı yayın videosunda not alarak hayatını nasıl bir anda değiştirebileceğini anlayacaksın. Ben her zaman fırsatlara, kadere, şansa çok inanırım. İnsanların ne yapacağı, ne edeceği tabii ki kişisel kendi sorumlulukları olsa da insanların hayatına çıkan şanslar bazen hepimizin hayatını değiştirmiştir. Kendinize baktığınızda hayatınızda böyle ufak tefek olan olaylar bile belki nasıl hayatınızı güzel anlamda değiştirmiştir. İşte bu yayın size bunu nasıl yapacağınızı elimden geldiğince anlatacağım. O yüzden dinleyip anlayıp bunları uyguladığınıza emin olun. Şimdi e, <clears throat> her şeyden önce iyi hafta sonları sevgili arkadaşlar. Lütfen sorularınız varsa canlı chat tarafından yazın. Teşekkürler, merhaba. Şimdi arkadaşlar e, ben size kural kural vereceğim.
Tabii ki ben bir finans danışmanı değilim ama anlattığım şeyleri ben kendi dükkanlarımda yaptım ve yıllardan beri de yapıyorum ve doğru bir şekilde yaparsanız sevgili arkadaşlar gerçekten çok iyi sonuçlar alacağınızı düşünüyorum. Yani hayatta her şey para değil ama her şeyi parayla hemen hemen satın alabiliyorsunuz. O yüzden işin para kısmı çok önemli. Çünkü ne kadar daha çok paranız olursa o kadar daha çok rahatınız, huzurunuz olur. Ve anlattığım şeyleri yıllar boyunca ben de kendi hayatımda uyguladım. Elbet ticaret zor zamanlar oldu, kapattığım yerler oldu, çok iyi başlangıçlar yaptığım yerler oldu. Ama size anlatacağım şeyler benim kendi hayatımda öyle ya da böyle bir şekilde en sonunda inandığım için çalıştı. Peki sen hayatını değiştirmek istiyor musun? Bu soruların cevabını yorumlarda çok merak ediyorum. Lütfen düşünceleriniz ve hayaliniz varsa ufak da olsa paylaşın. Böylelikle ona nasıl bir çözüm bulabileceğimizi size gösterelim ve adım adım doğru bir şekilde uyguladığımızda da nasıl sonuçlar alacağımızı gösterelim. Ha, her şeyden önce size sadece şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi çok bilen arkadaşlarımız her zaman hayatta olacak. Bu insanlardan bence mümkün mertebe uzak durun ama e, madem o kadar çok biliyorsun sen niye kendin yapmıyorsun gibi sorular insanların ne yazık ki yıllardan beri sorduğu sorular. Arkadaşım sadece sana bu videoda aslında anlatmak istediğim şey, ben de bunu yapıyorum, senin de yapmanı istiyorum. Çünkü umarım sen de bir gün bir şeyleri başardığında burada görmüş olduğun gibi neredeyse bir buçuk milyon pound'dan fazla bir para kazandığımı ve aylık ortalama olarak arkadaşlar sadece buradan yedi bin, on bin, yirmi bin civarında bir para kazandığımı görebiliyorsun. Yani burada anlatmaya çalıştığım şey aslında benim hayatımda yıllardan beri çalışan şey. Peki sen bu videoda bu paraları kazanmak için yapman gereken ve bilmen gereken en önemli şeyleri adım adım izle. Yani milyoner olmak ya da milyoner gibi davranmak, artık burasını size bırakıyorum. Zengin olmanın kuralı var ve bu kurallar çok basit. Bize öğretmedikleri için biz yıllar boyunca para kazanmak için çalışıyormuşuz. Ben de yıllar boyunca on sekiz yaşlarımda başkalarının yanında çalıştım, farklı işlerde çalıştım ve sürekli iş değiştiriyordum. Ve bir gün kendime şunu sordum. Neden ben sürekli iş değiştiriyorum, yoksa ben işe yaramaz bir adam mıyım, genç miyim? Çünkü genç olduğunuz zaman biraz da gururunuz oluyor. Ee, hani şu anlamda yani daha e, hisleriniz daha başkalarının sözlerine açık oluyor. Yani size bir arkadaşınız ya sen sürekli iş değiştiriyorsun, bir işe sabit olamadın dediği zaman kırılıyorsunuz. Halbuki asıl doğrusu insan kendine bakıp döndüğünde bu iş benim için değil, benim hayalim beni oraya götürmüyor diyebilme amacına ulaşmamız lazım ki amaçlarımıza ulaşalım. Şimdi hadi hadi başlayalım.
Şimdi <coughs> özür dilerim. Arkadaşlar kural bir. Bakın bunları adım adım geçeceğim ve hatta şuraya not olarak yazayım. Ee, herkese Enver selam, Ber-, Berkan teşekkür ederim. Ee, sorularınızın hepsine hemen cevap vereceğim. Sadece şurada, ee, soruları unutmayalım diye, e, adım bir yazalım. Adım bir, başlangıç. Onları da ben unutmayalım. Şimdi, e, adım birden başlayalım. Bakın bunu anlarsanız hayatınız boyunca belki çalışmak zorunda kalmazsınız. Yani burada çok önemli bir şey var çünkü. Adım bir, başlangıç sermayesi. Şimdi sevgili arkadaşlar, başlangıç sermayesi nedir? Başlangıç sermayesi sizin hayalleriniz için ilk önce para kazanmaktan daha çok paranızın nereye gittiğini anlamanız gerekiyor. Şimdi herkes para kazanıyor ama kazandığı parayı nasıl harcıyor, nerede harcıyor ve ne kadar harcıyor? İnsanların sürekli bir işe gidip gece gündüz çalışıp para kazanıp arkasında önümüzdeki ay parasının olmaması, maaştan maaşa yaşaması, dokuz beşten artık gece gündüz başka işlerde çalışmasının aslında tek sebebi hiç matematik bilgisine sahip değiller. Yani şu anlamda söylüyorum, kimse demesin ben matematik, e, hocasıyım, ben de aynı şeyi yaşıyorum. Olay matematik bilgisi değil. Paranızın matematiğini anlamanız gerekiyor. Siz paranızı nereye harcıyorsunuz? Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yağmur yağıyor, filtreden buradan akıyor. Ama bu kadar büyük olursa yağmur yağdığı gibi yine aşağı iner. Sizin ödemelerinizi daha çok odaklı bir şekilde yaşamanız lazım. Bu ne anlama geliyor? Bu şu. Şimdi para kazanıyorsunuz. Kazandığınız parayı sevgili arkadaşlar belirli şekilde e, tasarruf etmeniz lazım. Ama bu tasarrufu edebilmek için de paranızı nereye harcadığınızı bulmanız lazım. Benim hepinize önerim uygulama kullanın. Böyle beş on poundluk İngiltere'de benim de kullandığım uygulamalar var. Bu ne anlama geliyor? Bu paranızın nereye gittiğinizi görmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bu aklınızın köşesinde olsun. Yani paranızın nereye gittiğini göremezseniz ne kadar bir para kazandığınızın bir önemi yok. Ee, ben göstereyim size eski benim banka hesaplarımı. Ee, bir tane yerden sekiz yüz bin pound kazanmışım, yedi yüz doksan bin pound harcamışım. Yani şaka gibi. Baktığınız zaman onu çok gülmüştüm ben. Yani cahillik bana göre şu anlamda. Yani para matematiğini bilmeyen bir insan ancak bunu yapabilirdi. O da benim gençliğimdi. Yani şunu demeye çalışıyorum. Paranızın ne kadar çok kazandığınızın bir önemi yok. O parayı nasıl kullandığınız önemli. Gelelim ikinci aşamaya. İkinci aşama, sorularınızı cevaplayacağım. Bu adımlar önemli. Bunları dinlediğinize emin olun. Çünkü dinlediğinizde zaten sorduğunuz soruların çoğunun cevabını almış olacaksınız. İkincisi, paranızı Kazandınız, filtrelediniz, paranızı yatırmanız lazım. Bakın, para çalıştığı sürece değer kazanır. Bankanızda durduğu sürece değer kaybeder. Çünkü enflasyon ve diğer şeyler sürekli olarak paranızın değerinin kaybolmasına sebep oluyor. O yüzden şimdi bugün diyelim ki bankada yüz bin lira paranız var. Ne kadar paranız varsa. Diyelim bu parayla bir ev aldınız. Örnek veriyorum. Rakamlar tamamen, e, şu an, e, Ferrari ya da Ferrari öyle bir Türkçe cümle vardı, onu bilmiyorum. E, şimdi bu para bankada durduğu sürece siz kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Fakat o parayı çeşitli bir şekilde yatırıma yatırdığınız zaman, bu yatırım tavsiyesi değil bu arada kesinlikle, ben öyle bir insan da değilim yani bu bilgiyi size verecek ama şunu demeye çalışıyorum. Şimdi siz paranızı çeşitli şekilde, e, ne bileyim hisselere ya da paranızı bir ev almaya ya da tabii ki fırsatlar değerinde ya da paranızı sizin adınıza çalışıp size pasif gelir kaynağı getirecek bir yere koyarsanız o para sizin için çalışmaya başlar ve bu olmaya başladığında siz artık para için çalışmayı yavaş yavaş bırakıp paranın sizin için çalışmasına izin verirsiniz. Ama benim burada çok ufak bir, bana göre de en önemli tavsiyem arkadaşlar, bunu kesinlikle yüzde onunu kendinize yatırım yapın. Çünkü ne kadar daha çok bilirseniz o kadar daha çok para kazanırsınız. Bunu anladığınızda hayatınız boyunca kendinize şunu söyleyeceksiniz. Ya keşke daha önce ben o kitabı okusaydım, keşke ben daha önce şu eğitime katılsaydım, keşke daha önce yabancı dili öğrenseydim, keşke. Niye biliyor musunuz? Bunları öğrendiğinizde bakış açınız değişiyor. Bakış açınız değiştiğinde kazanacağınızın paranın limiti de artıyor. E zaten siz bunu istemiyor musunuz? E bunu istiyorsanız neden herkese ya da her şeye daha çok giydiğiniz kıyafetlere tonlarca para harcayıp giydiğiniz kendinizi zengin göstermek için harcadığınız o paraları aslında kendinize yatırsanız o paralar sizin için çalışacak. Ufak bir örnek vereyim, daha iyi anlarsınız. Geçenlerde çok sevdiğim, e, bir ar-, birisi beni gördü ve yolda yürürken işte Akın abi nasılsın falan dedi. Ben de teşekkür ederim dedim. Dedi ki bana, abi dedi, senin dedi iPhone her şey işte Apple markası vesaire de dedi, niye sen işte o iPhone'un ne bileyim bilmem kulaklığını kullanmıyorsun da bunu kullanıyorsun dedi. Hani onlardan alsana daha zengin durursun falan dedi. Güldüm, dedim ki şimdi bak, o ürünleri satın almak için iki yüz elli pound'a yakın bir para vermemiz gerekiyor. Ve vermiş olduğumuz, e, benim kullandığım ondan daha kaliteli dedim bu arada. Sadece sen markasını bilmiyorsun ama şunu demeye çalışıyorum. O iki yüz elli pound'u ben gidip oradan ürün almak yerine onların hissesine yatırdım. Bana her ay düzenli olarak on on beş pound'a yakın bir para getiriyor. Bu ne anlama geliyor? Ben o adamların ürününü niye alayım? Ben o şirketin zaten belirli bir hissesini almışım ve bana her ay düzenli olarak o verdiğim para diyelim bana para getiriyor. Para kaybetmeyi, yani para kullanmayı bilmeyen insanlar da onları alarak zengin olmayı ya da zenginlik gösterişi içerisine giriyor. Bu kesinlikle, e, uzak durmanız gereken bir şey. Bunu öğrendiğinizde zaten istediğiniz her şeyi zaten alabileceğinizi biliyorsunuz. Çünkü zaten para sizin için çalışıyor. Üçüncüsü, Kendinize yatırım yapın. Arkadaşlar bakın, en büyük yatırım kendinizedir. Paranız bir şeyler ya da diğer şeyler bir anda gidebilir ya da bir anda çoğalabilir. Bu tamamen hayata kalmış bir şey. Fakat bilgi sizinle ebedidir. Ben ilk e, açtığım şirketi Litvanya'da kapattığımda, İngiltere'ye taşındığımda şirketimi kapatmıştım ülke değiştirdiğim için. Fakat kapatmadığım bir şey vardı, orada kullandığım bilgi. Aynı üç seneye yakın yapmış olduğum bu işi İngiltere'de bir ay içerisinde onun belki beş katı haline getirerek gelirimi herhalde en aşağı bir on beş katına çıkarmıştım hesaplamalarıma göre. Niye? Çünkü o bilgiye sahiptim. O bilgiyi ben öğrenmek için ekstra bir çaba sarf etmedim. Yıllar boyunca ona çalıştım ama bir daha yapmaya çalıştığınızda o kadar zaman da geçmesine gerek yok. Yani bir dil öğrenmek gibi yine. İngilizceyi öğrendiniz, Almancayı öğrenmeniz on yıl sürmez. Almancayı öğrenmeniz iki yıla düşer. Niye? Çünkü beyninizin kafasının içerisindeki sistemde artık dil öğrenme mekanizması çalışmaya başlamıştır. Para kazanmak da böyle. İnsanlar bir kere para kazanmayı öğrensin, ondan sonra farklı farklı iş modelleri onlara geliyor. Çünkü para, paranın dilini anlayan insanlarla konuşuyor. İşte sizin de hepimizin de anlaması gereken şey bu ve bunu ne yazık ki çalıştığımız işlerde, okuduğumuz okullarda ya da hiçbir ailemizin hemen hemen benim bildiğim, e, temellerinde bunları bize öğretmiyorlar. Sadece sokağa atıyorlar, bunu mecazi olarak söylüyorum, dışarıya oğlum git eğlen, kızım sen git şurada çalış, şuradan emekli ol, şu kadar sigortası olsun, şu kadar maaşı olsun. Halbuki gözleri kapalı bizi bilmeden böyle bir e, fare kapanına sokuyorlar. Biz ne kadar daha çok çalışırsak da hep aynı parayı kazanıyoruz ve ömrümüzden, günümüzden, yıllarımızdan ve hayatımızdan hep veriyoruz. Para için çalışmak güzel bir şey olabilir ilk başlarda. Paranın çalışma mantığını anlarsınız. Böylelikle de ne için artık çalışmamanız gerektiği hakkında bir bilgi sahibi olursunuz. Bazı insanlar tecrübe edinerek öğrenmek ister bu zorlu süreçleri. O yüzden benim hepinize tavsiyem, çocuklarınız varsa, oğlunuz varsa ya da siz gençseniz paranın nasıl çalıştığının matematiğini anlayın. Çünkü bunu anlarsanız hayatınız boyunca para kazanmak için çalışmazsınız. Paralar sizin için çalışır. Ama tabii ki bunun arkasının tarafında da tecrübe etmeniz gereken çok şeyler olacaktır. Paranın çalışma yöntemi, şirket kuruluşları, para ne kadar bir sistemde çalışıyor, başkasının parasını kullanma sanatı. Bu başka bir şey. Bu bankalardan aldığınız krediler ve yatırımcılar. Baksanıza dünyanın en zengin insanları şu an en çok borçlu olan insanlar genellikle. Bu büyük şirketlerin bütün hisseleri genellikle bankalardan alınan milyon dolarlık borçlarla şirketler büyütülüyor ve belki şirket yaptığı bir aylık cirosuyla bankadaki borcunu kapatıyor ve tekrar yine çekiyor. Kendi parasını genellikle büyük şirketler kullanıyor. Niye?
Bankaların sınırsız para hakkı var onlara verebilmek için. Onlar da bunu kullanarak normalde sizin belki ömrünüzün belki beş kuşak sonra yapabileceği parayı onlar belki bir ayda kazanıyor. O yüzden çoğu insanlar para kazanmak için bir asır çalışırken, bir ömür çalışırken bir tanesi sadece belki bir dakikada kazandığı parayı kazanıyor. Şimdi bunu da gelelim dördüncü maddede kısa bir şekilde anlatalım. Paranızın sizin adına çalışabilmesi için sistem kurmanız gerekiyor. Bakın bu kısım çok önemli. Doğru anladığınıza emin olun. Kendi işinizi yapabilirsiniz ve bu şeyden çıkmak istiyor da olabilirsiniz. Bu güzel bir şey. Bir şeyleri artık yavaş yavaş idrak ettiğinizin mantığıdır. Ama burada çok büyük böyle bir gap vardır. Bu gap da şudur. Zaten emekli kafasıyla çalışıp sürekli yedi yirmi dört bir şeye alıştıysanız, dokuzdan gidip beşten çıkıyorsanız, bu arada kimseyi eleştirmiyorum. Sadece şunu demeye çalışacağım. Bu sisteme alıştıysanız ve düzenli gelire, sürekli maaşa alıştıysanız bu sistemden çıkmak çok zordur sevgili arkadaşlar. Yani bu sistemin dışarısına çıkabilmek, kendi işinizi kurabilmek çok büyük cesaret isteyecek bir şeydir. Bunu da atlatabilmeniz için kendi işinizi bu işi yaparken ekstra taraftan geliştirmeniz gerekiyor. Bunlar ne olabilir? Affiliate marketing size en hızlı şekilde para kazandıracak bir iş modeli. Sosyal medyalardan içerik üretimi, YouTube, Instagram, TikTok gibi platformlardan para kazanabilirsiniz. Yaptığınız her içerik başına para alabilirsiniz. İşinizi daha iyi yaparsanız da büyük partner şirketlerle ortak bir şekilde çalışabilir ve onların sponsorluğunun videolarını çekerek ciddi paralar kazanabilirsiniz. Ben hiç bu şekilde başlamamıştım ama yıllardan beri ciddi anlamda paralar kazanmaya başladım. Yani sadece size verdikleri kısımdan ziyade ayrıyeten size partner olarak verdikleri paralar sadece belki sizin geçim kaynağınızın fazlasına bile sahip olabilir. O yüzden fırsatları doğru anlamamız gerekiyor. eBay Dropshipping kesinlikle stoksuz olarak başkalarının ürünlerini listeleyip ürünler satıldığında alabileceğiniz mükemmel bir iş modeli. Bunu kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Amazon F B A belirli bir bütçeyle başladığınız takdirde güzel bir mentörle ya da doğru bir eğitimle çok ciddi sonuçlar alabilirsiniz. Ama bu iki saydığım şeyi yapmazsanız bence bu ticaret belki sizin için çok, e, ilerleyen zamanlarda mantıklı olabilir. Şimdi size şunu anlatmak istiyorum. Mesela gelin sistemden baktığımızda burada bizim yapmış olduğumuz sistemde, örnek veriyorum, benim kurmuş olduğum sistemde son diyelim doksan güne bakalım. doksan günde sadece pasif bir şekilde iki bin dolar gibi para kazanılmış. on iki aya baktığımız zaman son, e, yani bir yıla baktığımızda şuradan gidelim. Burada on para kazanılmış. E, geç, yani tam zamanlara baktığımızda da yetmiş üç bin dolara yakın bir paranın sürekli olarak geldiğini görebiliyoruz. Şimdi buradaki önemli olan şey, benim anlatmaya çalıştığım şey sevgili arkadaşlar sizlere, benim ne kadar çok para kazandığım değil, bu sistemde nasıl otomatik olarak çalıştı. Bunu da doğru bir şekilde kurduğunuz zaman eBay, Amazon, Etsy, Shopify E-ticaret platformları, A I sistemleri, yazılım sistemleri, affiliate marketing ve arkasındaki diğer sistemler sizin adınıza çalışmaya başlar. Otomatik olarak sistemi kurabilirseniz de o için artık yedi yirmi dört çalışan arama haline gelirken arka tarafta siz biraz daha zaman bulup daha fazla para kazanmak için başka fırsatlara odaklanırsınız. Ve böylelikle paranın dilini yavaş yavaş bu, bu, bu şeklinde konuşmaya başlarsınız. Belirli bir süreden sonra bu iş size belirli bir boyuta getirdiğinizde artık biraz daha rahatlarsınız ve dersiniz ki peki ben daha iyi ne yapabilirim? Daha iyi insanlığa ve insanlığa ne sunabilirim? Sonra başka bir servis, sonra başka bir servis, sonra başka bir servis. Ve böylelikle kendi ekonomik özgürlüğünüz farkına varmadan sizin olmuş olur ve böylelikle siz bundan sonra istediğiniz şeyler için yaşamaya ve çalışmaya devam edersiniz. Ve gelelim beşincisine. Bu işlerden en hızlı şekilde çıkmak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle sizin adınıza çalışacak sistemler kurmanızı öneririm. Bu sistemleri bir kere kur-, kurduktan sonra sizin adınıza göre yedi yirmi dört çalışmasını sağlayacak bir matematiğe ve bir bilgiye sahip olduğunuzda da bu sistem artık sizin için otomatik mükemmel bir hale gelecektir. Hani burada anlatmaya çalıştığım şey, bu sistemleri kurabilmek istiyorsanız sevgili arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle sistemin sizin adınıza doğru bir şekilde emin olmanız gerekiyor. Bilmiyorum benim internetim niye bu kadar kötü gözüküyor ama umarım sizde bu kadar kötü değildir. Ama dediğim şeyleri doğru bir şekilde yaptığınız takdirde her gün düzenli olarak pasif gelir kaynaklarına sahip olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sorularınızı cevaplayacağım ee, ve yayını ara vereceğim çünkü yayın bayağı bir gözüküyor. Ee, selam, merhaba. Ee, bilmiyorum çıkmıyor herhalde şeyler. Ha, okey, yayında şeyleri gösteremiyorum. Peki, anladım. Daha önceden yapabiliyordum, şimdi izin vermiyor sistem. Peki, sorularınız. Berkan, merhaba Akın abi, eBay Dropshipping mentorluk almadan sermaye ne kadar? Ha, çıkıyormuş, tamam, süper. Çıkıyor mu gitmiyor falan. Ee, mentorluk almadan Ee, bilmiyorum Berkan, ortalama olarak iki yüz üç yüz pound yeterli olacaktır diye düşünüyorum başlangıç aşaması için. Ee, Samsun'dan selamlar, teşekkür ederim Enver. Ee, benim açmış olduğum eBay mağazam var, listeleme yapmadım, ne yapmalıyım? Listeleme yapıp, e, ürün listeleyip, güzel doğru ürünleri listeleyip, e, en kısa sürede satış yapıp, e, bunu senin adına çalışacak bir otomatik sisteme çevirmen gerekecek Enver. Teknik olarak zaten amacım para kazanmak diye düşünüyorum.
eBay'de bir iş yapıyorsan. V I P yönetimi bin dolar mı? Yok Enver, bin pound. İnternet sitemize geldiğinde okyanus nokta com'da bakabilirsin. Ufak bir not vermek istiyorum. E, hesap yönetimine katılmadan önce benimle birebir bir görüşme alın ücretsiz. E, aşağıda linkleri var. Bütün videolarda var arkadaşlar. Oradan e, link aldığınızda ben size birebir olarak yardımcı olurum. E, evet Berkan, onu fark ettim. Arka tarafta yirmi tane şey açık ve e, benim bilgisayarlar artık yapay zeka ile arka tarafta kendi kendine iş yapıyor Berkan. E, sürekli olarak çalışıyor, sürekli olarak e, satış yapıyor, ona verdiğim görevleri tamamlıyor, e, farklı farklı e, şeyler yapıyor. Öyle olduğu için de şu an kullandığım bilgisayar e, dünyanın en iyi bilgisayarı olmasına rağmen, çok ciddi söylüyorum, bunda bile böyle bir yayın internet kasması varsa artık arka tarafını sen düşün. E, ama dediğim gibi arka tarafta bilgisayarlar e, şu an çalışıyor Berkan. Yani sistem aslında şöyle çalışıyor Berkan. E, sizde eBay Dropshipping mentorluk ücreti ne kadar abi? Şimdi Berkan onu anlatayım hemen kısa bir şekilde ama ondan önce benim anlatmaya çalıştığım sistem bu şekilde otomatik olarak her gün siparişlerinizi gönderiyor. Bakın günde iki yüz üç yüz poundluk bazen satışlar geliyor. Şimdi e, sevgili arkadaşlar, sizler için bir sistem kurdum. Onu da elimden geldiğince doğru bir şekilde sizlere sunmaya çalışıyorum. Nedir bu sistem? E, ücretsiz eğitim sitesi var. Ayrıyeten hizmetlere ulaşabileceğiniz siteler var. E, bunları ben birazdan paylaşacağım sizinle. E, mentörlük için linkimiz var. Ücretsiz olarak alabiliyorsun. E, ama neyle ilgili olduğuna bağlı. Çünkü bazı mentörlükler ücretsiz, bazıları ücretli. Orada ben hepsinin açıklamasına, başlığına neden olduğuyla alakalı değil. O linke ulaşıp bakarsın, hangisi senin için uygunsa oradan e, kayıt olabilirsin Berkan. Yani demem o ki genel olarak baktığımızda internet nedense berbat. Şu an yapabilecek de bir şey de yok canlı yayının içerisinde. Ee, umarım düzelmesini ümit ediyorum ama internetten mi, kendi internetimde açsam da bir şey olacağını düşünmüyorum. Her neyse, e, önemli olan e, bugün size e, bu güzel haberleri vermek ve bir şeyleri anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur sizlere sevgili arkadaşlar. Bu sisteme kayıt olmak isteyen varsa Instagram'dan bana ulaşsın ya da yorumlarda paylaşsın. Linkleri açıklamalarda ekledim. Oradan da bulabilirsiniz. Hayalleriniz varsa, umutlarınız varsa o zaman bir şansınız da var. Lütfen bunları yorumda benimle paylaşın. Aklınıza takılan sorular için de sizlere seve seve yardımcı olurum. Hepinizi bir an önce o sistemden çıkartıp kendi inandığınız hayatı yaşamanız e, ve mutlu olmanız dileğiyle dedikten sonra hepinize iyi cumartesi günleri dilerim.
Ee, iyi akşamlar hepinize. Türkiye'ye hepinize çok selamlar. İngiltere, Londra'dan. Ee, bir sorunuz olursa benimle ulaşın ve her zaman mutlu ve huzurlu kalın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim vaktinizi ayırdığınız için. İyi akşamlar dilerim.